Değerli yay ve yükselen burcu yay olan sevgili dostlar, hoş geldiniz. on sekiz yirmi dört Temmuz haftasındayız. Evet, bu hafta çok gezegen değişimimiz var ve sizi nasıl etkileyecek? Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu hafta Venüs'ün pazartesi günü yengeçe geçmesiyle sizin finansal göstergelerinizde sıkıştığınız, zorlandığınız, ödemekte zorlandığınız bazı alanlarda rahatlıyorsunuz. Özellikle on bir Ağustos'a kadar burada seyredecek bu arada Venüs. Burada sizi bir takım konularda aslında düzlüğe çıkartabilir. Salı günü Merkür Aslan'a geçiyor. Perşembe günü Güneş artık Aslan Burcu'na geçiyor ve sizi seyahat ettiriyor. Mesela sonuçlar bekliyorsunuz. Üniversite sınavlarına girmiş sonuç bekleyen arkadaşlar burada sonuç alacak. Seyahat planı yapan, işle ilgili bazı terfiler olabilir, yer değişikliği, şehir değişikliği gibi konular. E, işle ilgili olduğu gibi tabii turistik geziler, seyahat, kültürel e, faaliyetler yine e, gündemimizde. Hukuki süreçleri de çalıştırabilir. Mahkemeli durumları olan e, değerli yaylar. Buralarda bazı sonuçlanmalar alacaksınız. Bu hafta ile birlikte bunlar devreye girecektir. Ee, özellikle de mesela gün gün baktığımızda hemen şöyle size kısaca bahsedeceğim. Pazartesi günü öğleye kadar Ay Balık'ta, öğleden sonra Koç'ta. Şimdi öğleye kadar olan süre, süreçte e, sanki biraz böyle aile içi konulara odaklanmışsınız da orada bazı çözümler bekliyorsunuz da sizin orada bazı güzel gelişmelere ihtiyacınız var ve o gelişmeler gelebilir. Bakın çok güzel bir süreç var öğle saatlerine kadar. Aslında tam olarak e, sıfır dokuz kırk bire kadar, çünkü o saatten sonra ay boşluğa girecek ama yani bu, bu pazartesi günü çok olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz. Sadece sabahın ilk saatlerinde Merkür Plüto karşıtlığı var. Orada güç mücadelelerine girmemekte fayda var. Evet, öğleden sonra Ay Koç'a geçecek ve ta çarşamba akşam saatlerine kadar sizin için çocuklarınızı, aşk hayatınızı, maddi konuları hayatınıza sokacaktır. Orası biraz daha çalışıyor. Finansal göstergeler, para piyasaları, oradaki e, artıları eksileri dengeleyeceksiniz veya bir e, yeni bir mesela e, eğitim, yeni bir ilgi alanı, hobilerinizle ilgilenebilirsiniz, kendinize zaman ayırabilirsiniz. Güzel, keyifli olacak. Sadece çarşamba günü de yine e, Güneş Plüto karşıtlığı var. E, burada belki yine bir gerginlik diyelim, bir stres e, söz konusu olabilir. Plüto güçtür, Güneş egodur. Hani ego çatışmalarından da uzak durmakta fayda var açıkçası. Evet, Perşembeden Cumartesi gününe kadar Ay Boğa burcuna geçiyor ve beslenmenize çok odaklanacaksınız. Ondan sonra günlük rutinlerinize çok odaklanıyorsunuz. Ani değişimler olabilir bu alanda. Yeni bir beslenme düzeni, spora başlamak, çalışan insanlar, çalışan e, yaylar için mesela ani iş değişikliği veya yanındaki personeli, ekibi değiştirenler, yeni alımlar yapan veya işte ona benzer konular açıkçası ve evcil hayvanlarınız. Tabii burası etki alacak. Özellikle uzun bir süre etki alacak.
E, ani dürtüsel hareketler, kararlar da verebilirsiniz. Sağlığınıza birazcık dikkat edin. Çünkü Mars olsa alanda beslenme sağlığınıza daha özen gösterin mesela. E, sağlıkla ilgili bir takım gelişmeleri e, hayatınıza getirebilir açıkçası. Cumartesi, pazar Ay İkizler Burcu'na geçiyor. İlişkilerinizi gündemimize taşıyacak ve cumartesi günü sizin için harika bir gün diyebilirim. Çünkü e, Merkür, Jüpiter ikisinin arasında çok güzel bir etkileşim var. Bu arada Güneş, Merkür Aslan Burcu'nda, zaten ateş grubunda ve sizi o kadar güzel parlatacak ki bugüne kadar arkanıza almak istediğiniz ve beklediğiniz o desteği getiriyor işte. Cumartesi günü itibariyle güzel gelişmelere, güzel haberlere, hayatınızı kolaylaştıracak böyle insanlara da aslında kavuşabilirsiniz. Gerçekten güzel Plüto desteği var, Güneş desteği var. Önemli işlerinizi hatta bugüne ayarlayın diyebilirim. Pazar günü keza yine e, cumartesi günü ve pazar günü İkizler Burcu'nda Ay, ilişkilerinizi yönetirken daha olumlu, daha tatlı, e, bazı iş projeleri de olabilir bu arada. Mesela iş bağlantısı, e, sosyal ilişkilerle birlikte orayı güçlendirebilirsiniz. Ondan sonra ticaretle ilgili konular, e, turistik geziler, seyahatler, bunlarla ilgili bazı planlar söz konusu olabilir. E, bir de böyle mahkemeyle ilgili bir düşünceniz veya süren bir mahkemeniz varsa, mesela uzun zamandan beri diyelim, onlarla ilgili de bazı gelişmelere açık bir hafta sonu gibi duruyor sevgili yaylar. Evet, sağlıklı, huzurlu bir hafta dilerim. Kendinize iyi bakın.